Devam ediyor omikrona bağlı dalga dünyada biliyorsunuz. E, vaka sayıları tabii e, test yapılanlar üzerinden tüm dünyada değerlendiriliyor. Oysa omicron artık biraz sıradanlaştı e, gördüğümüz kadarıyla. E, pek çok e, kişi hafif bir üst solunum hastalığı gibi ya da bir soğuk algınlığı gibi, nezle grip gibi geçiriyor. O bakımdan test de yaptırmıyor. Yaptırmak da istemiyor insanlar testi. Çünkü hani test yaptırdığında e, pozitif çıkarsa hayatı ona bağlı olarak biraz aksayacak, okuluna, işine gidemeyecek, randevularını iptal etmek zorunda kalacak. O bakımdan hani test yaptırmadan e, griptir, geçer deyip aldırış etmiyor. Dolayısıyla ben hani bu mevcut vaka sayılarının ötesinde omikronun çok yaygın olduğunu düşünüyorum. Hepimiz, sizler de hani ben de çevreme baktığımdan son bir ay içerisinde mutlaka bir üst solunum yolu hastalığı geçiren bir kişi, pardon pek çok kişi olduğunu biliyorum. İşte boğaz ağrısı, boğazda kaşıntı, yanma, baş ağrısı hafifçe, işte burun akıntısı, hapşırma, hafif öksürük gibi semptomlar ama ayaktan geçiriliyor. Genel itibariyle baktığınızda ağır bir tablo pek oluşmuyor. Dolayısıyla da tanı almıyor. Böyle bir durum var. Onun için e, omikronun bu kadar hızlı yayılması ve çok şükür hani çok hastane yükünü artırmaması, yoğun bakım e, ihtiyacının çok olmaması e, şöyle bir hani beklentiye yol açtı. Acaba bu hani hızlı bir şekilde tüm dünyada herkesi enfekte ederse ve bir bağışıklık oluşturursa salgının sonunu getirebilir mi? Evet, yani bu mümkün olabilir. Hani böyle olur demiyorum ama böyle olabileceğini biliyoruz. Benim de umudum, beklentim böyle olması yönünde. Ee, hakikaten salgının ilk dönemlerine bakarsanız hani vaka sayıları çok daha fazla ama e, hayat devam ediyor. Şu anda hani e, bu kadar hastalığın yaygın olmasına rağmen e, hepimiz normal hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz. Tedbirlerle birlikte tabii ki. E, yani biraz sıradan normal bir hastalığa döndü gibi. Bu sadece omikronun hani e, daha hafif hastalık yapıcı olmasıyla da ilgili değil bence. Aynı zamanda yaygın aşılamayla ve daha önce hastalığı geçirenlerin kazandığı bağışıklamayla elde edilen bir sonuç. Ülkemizde hani iki doz, üç doz, hatta dört doz aşısını yaptırmış çok sayıda insan var. Yeterli mi? Henüz değil tabii. Aşısını yaptırmayanların da bir an önce aşılanmasını istiyoruz.